Merhaba arkadaşlar, ben Nebile Temür. Videoma başlamadan önce bu tarz videoların devamı için eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bugün sizlere bilim adamlarının bile sırrını ve gizemini çözemediği haritalardan bahsedeceğim. Piri Reis haritası. Gelibolulu Muhittin Piri haritasında kendini Hacı Mehmet'in oğlu Kemal Reis'in yeğeni Piri Reis olarak tanıtmış. Miladi takvime göre bin beş yüz on üç yılında tamamladığı haritayı bin beş yüz on altı ve bin beş yüz on yedi yıllarındaki Mısır seferi esnasında Yavuz Sultan Selim'e sundu. Coğrafya ve harita uzmanı ünlü Türk denizci Piri Reis'in bin beş yüz on üçte çizdiği Afrika, Amerika ve Güney Kutbu'nu gösteren harita, ortaya çıkarıldığı bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında ortalığı karıştırdı. Çünkü Güney Kutbu'nun keşfi haritanın çizilmesinden çok sonra, yani bin sekiz yüz on sekizde gerçekleşmişti. Dahası Piri Reis'in haritası kıtanın buz altında kalmış sahil kesimlerini de gösteriyordu. Ancak kıta üzerindeki buzlar haritanın çizilmesinden tam altı bin yıl önce erimişti. Piri Reis haritası Amerika kıtasını gösteren en eski haritalardan biridir. Osmanlı Kaptanı Deryası Amiral Piri Reis tarafından bin beş yüz on üçte çizilmiş olup Avrupa ve Afrika'nın batı kıyılarını ve Güney Amerika'nın doğu kıyılarını gösterir. Aralarında Kristof Kolomb'a ait bir haritanın da bulunduğu yirmi kaynağı bütünleştirerek hazırlanmış. on altıncı yüzyıl Avrupa ve Müslüman denizcilerin coğrafya bilgilerini içeren değerli bir tarihi belgedir. Harita bin dokuz yüz yirmi dokuzda Topkapı Sarayı'nın müzeye dönüştürülme çalışmaları sırasında keşfedilir ve hala oradadır. Piri Reis bin beş yüz yirmi sekizde Amerika'yı gösteren ikinci bir harita yapmıştır. Osmanlı Amirali Piri Reis'in bin beş yüz yirmi sekizde çizdiği ikinci dünya haritasından günümüze kalan parça büyük bir haritanın kuzeybatı köşesi olup Orta Amerika'nın yeni keşfedilmiş kıyılarını, Florida'yı, Kanada'nın kuzeydoğu köşesini ve Grönland'ı gösterir. Piri Reis'in Kanuni Sultan Süleyman'a armağan ettiği haritanın bu parçası Piri Reis'in bin beş yüz on üçte çizdiği ilk dünya haritası ile beraber halen Topkapı Sarayı'nda bulunur.
Boucher haritası. bin yedi yüz otuz dokuzda Fransız haritacı Philippe Boucher tarafından çizilen eserin orijinal adı Yengeç Dönencesi ile Antarktika Kutbu arasında kalan Güney Toprakları haritasıydı. Harita, Antarktika'nın buzla örtülü olmadan önceki halini de göstermektedir. Boucher haritası, Antarktika'nın buzsuz olduğunu gösteren gizemli bir on sekizinci yüzyıl haritasıdır. Şaşırtıcı olan ise eğer bugün Antarktika buz ile örtülü olmasaydı, Ross ve Weddell denizleri bu kara parçasının ortasından geçerek kıtayı iki büyük parçaya ayırmış olacaktı. Ancak modern jeoloji araştırmaları sonucunda bin dokuz yüz altmış sekiz yılında bu gerçeğin farkına varılmıştı. yüz yirmi yıllık harita, Daşka haritası. bin dokuz yüz doksan dokuzda Ural Dağları'nın eteklerinde keşfedilen taşın üzerinde şaşırtıcı detaylar var. Bu yüz yirmi milyon yıllık taş parçasının yüzeyi Ural bölgesini gösteren tabiri caizse bir haritayla kaplıydı. on iki bin kilometrelik kanal ve barajların tasvir edildiği haritada birçok yerin tarifi var. Ayrıca harita bazı yazılarda içermektedir. Hatta sayılar bile vardır. Yani tıpkı Google Maps gibi açık seçik yer tarif ediyor. Bu taş yüz yirmi milyon yıl öncesine ait üç boyutlu bir haritaydı. Bilim adamları perspektif ve doğruluk açısından bakıldığında havadan gözlem yapmadan böyle bir haritanın kolay kolay çizilemeyeceğini söylüyorlar. Bilim adamları haritanın üzerinde bulunan yazıların ilk önce eski Çince olduğunu düşündüler. Daha sonra bu düşünce bilinmeyen bir kaynağa ait hieroglif Seybelik türü yazıya dönmüştür. Bilim adamları bu yazıları şimdiye kadar çözemediler. Gizemli haritalar hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın.